Merhaba arkadaşlar. Tekrar bir video ile karşınızdayız. Gördüğünüz gibi koyunlarımıza yem karıyoruz. Arkadaşlar 5 balya karıyoruz şu anda. Bu gördüğünüz gibi makinamız Fimax 8 metreküp. Koyunlarımıza bir öğünde 5 balya karıyoruz şu anda. Arkadaşlar 2 tane bezelye balyası attık. 2 tane saman balyası attık. Bir tane yulaf attık. Bir kazan dolusu sılaj attık. Kazan tam full dolu değildi. Biraz eksikti. Çünkü çok aşırı derecede yaş oluyor yem. Sılaj biraz daha fazla olduğu zaman saman yetersiz geliyor. Bezelye balyasının içinde arkadaşlar tane de var. Protein bakımından yüksek. Aynı şekilde yulafta da protein biraz var. Sılajı zaten söylememe gerek yok. Bunu şimdi koyunlarımıza yedireceğiz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi sılaj makinemiz. Burada malzemelerimiz. <coughs> Burada küspemiz. Küspeyi koyunlara şu an yedirmiyoruz arkadaşlar. Koyunlara paketli küspe aldık. Bugün getireceğiz inşallah. Bu açık olduğu için üstünde küf yapıyor. Bunu büyükbaş hayvanlarımıza veriyoruz. Onlara kardığımız yeme. Koyunlarımıza paketli küspeden vereceğiz inşallah arkadaşlar. Arkadaşlar bezelye ve yulaf çok kaba olduğu için bu şekilde karmadığımız zaman ot olukları da olsa onlarda bile çok zayiat oluyor. Ama bu şekilde yem karmadan geçtiği zaman bayağı da bir kıyılmış oluyor. Gördüğünüz gibi içinde bazı kaba parçalar görülüyor hala kıyılmayan. Bir 5 dakikada makine çalıştığı zaman onlar da saman büyüklüğüne ulaşacaktır. Yemin karışım seviyesini görüyorsunuz arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde oldu. Sılaj fazla insanlar tercih etmiyor ama protein bakımından çok iyi arkadaşlar. Kuzu atmasına falan sebep oluyor. Dengeli verildikten sonra hiçbir şekilde kuzumuzu atmada problem olmuyor arkadaşlar. Hem protein açısından bayağı da yüksek besin. Zaten kış döneminde hayvanları protein ağırlıklı beslemekte fayda var arkadaşlar.
İnşallah koyunlarımızın yemlerken de sizlerle videosunu paylaşacağız arkadaşlar. Kuzularımızın falan videolarını atmıştık. Dün makineyi yeni çalıştırdık arkadaşlar. Dün sılacı kazanı full dolu attık. O da aşırı derecede yaş oldu. Çünkü sılaj fazla geldi. Daha önce hep el arabayla verdiğimiz için oranla ayarlayamadık. Yem karmayla yeni karmaya başladık daha. Şimdi kazanı biraz daha seviyesini düşürdük. Şu an tam oran olarak tutturduk gibi arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Tekrar yeni videolarla sizlerle buluşmaya çalışacağız. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı, bizleri takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hepinize teşekkürler. Şimdilik hoşçakalın arkadaşlar.